Merhabalar, tekrar hoş geldiniz Hiranın Örgüleri YouTube kanalıma değerli hanımlar, örgücü beyler. Şimdi bir miktar bakın bedeninden biraz ördüm. Şöyle bir parmak kadar bedeninden ördüm. Bedeni örüp bitirmek çok çabuk olan bir şey değil. Hemen ben kolları da anlatacağım. Sonra devamında görüşeceğiz. Biz ne yapmıştık? Arkadan 4 sıra fazla yapmıştık değil mi? 4 sıra fazla yapmıştık. Şöyle tutunca ne oluyor? Bakın. Şöyle kolları tam ortadan tutunca neler olduğunu gördünüz. Şu anda bu ilmeği burada ipim bittiği için ip bağladım. Onu içeri çekeceğim. Şunu da şöyle içeri alıyorum. Bakın şu anda ilmekler eşit gibi görünüyor zaten. Tamam mı? Eşit gibi görünüyor. Yakamızı bu şekilde düşürmüş olduk. Yani düşük bir yaka olmuş oldu. Hemen şimdi bunu kolları 5 şişle size göstereceğim. 5 şişle öreceğim kolları. Hiç dikişsiz. Ne yapıyoruz şuradan? 4 sıramız vardı ya arka bedende. Arka bedenden 1, 2, 3 ve 4 tane ilmek çıkardım. 4 tane ilmek çıkardım. Bunu her şekilde çıkarabilirsiniz. Bakın şöyle de çıkarabilirsiniz. 1, 2, 3 ve 4. Arka bedenden 4 tane ilmek çıkardım. Tamam mı? Bu sırayı atladım ben. Evet. Şuradan. 2, 4 tane ilmek çıkardım. Hemen bütün ilmeklerimi diziyorum burada. Bütün ilmeklerimi şişime diziyorum. 5 şişe böleceğim bunu. Şurada eğer hani böyle delik kalırsa bakın şu öndeki ipi çıkarıp şuradaki ilmeği alırsak herhangi bir açıklıkta kalmaz. Ya da yine şöyle alıp da şunu da şuradan aldığımız zaman açıklık kalmaz. İlmeğiniz çok olursa ikisini birlikte örersiniz. Bir ilmek çok da fark etmiyor. Koldaki ilmeklerimi şişlerime diziyorum.
Şişlere dizdim. Buraya geldik. Burada da herhangi bir şöyle ayrı kalmaması için şuradan bir ilmek aldım. Burada 3 ilmek artırmıştık değerli hanımlar. Bu 3 ilmeği buradan düzgün bir şekilde alarak yönlerinde çevirelim ki buna uysun. Şuradan 2 tane ilmeği aralık kalmasın diye aldık. 3 tane de ilmek artırmıştık. Onları da aldık. Yani ekstradan 2, 4, 5 bir tarafta, 2, 4, 5 de bir tarafta ilmek almış olduk. Bu halde kol çok geniş olur değil mi? Ne yapacağız? Görün. Hemen ikinci ipime geçtim. 2 ip yetiyor. Onu da söyleyeyim. 2 ip yeterli. İşte buradan örmeye başlayacağız. Hiç dikiş olmayacak. Hemen buradan bu sıra hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimizi düz örgü olarak örüyoruz. Hiç görüntüyü bozmadan ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. 5 bir tarafta, 5 de bir tarafta artmış oldu ilmeğimiz. İpimi de çıkarmadım. Şöyle 5 şiş çorap örer gibi ilmeklerimizi tamamen düz olarak örüyoruz. Eğer misinalı şişiniz varsa misinalı şişle örün. Benim misinalı şişim yedekte olmadığı için ben bununla ördüm. Ve sıramı tamamladım. Bir sıra ördüm değerli hanımlar. Böyle ilmekleriniz gevşek gelirse dikkat edin. Çevirerek örün. Daha görüntüsü düzgün olur. Şuradaki ilmeklerimi de ördüm. Evet, bakın çevirerek ördüm. Hiçbir açıklık kalmadı kol altında. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada kesmelerimiz olacak. 5 bir tarafta, 5 bir tarafta ilmeğimiz vardı ya. Bakın kolu birleştiriyorum. Bura bizim kol altı. İlk ilmeğimi örüyorum. İlk ilmeğimi ördüm. Şöyle arada ipimi bükerek götüreceğim. Birleştirdim. İlk ilmeğimi ördüm. Burada iki tane ilmeği birlikte ördüm. Sonradan artan ilmeğimiz 4'e düştü. Şimdi tekrar diğer kola kadar bütün ilmeklerimizi düz örgü olarak örüyoruz.
Sonuna kadar düz örüyorum. Kazağımızın kolunun ikinci sırada da sonlarına geldik. Yani ilmek sonuna geldik. Burada 3 tane ilmek kaldı. Başlangıç ve sonuç burası. Buradan 2 tanesini birlikte örüyorum. Bir ilmek de buradan kesmiş olduk. Diğer ilmeğimi de ördüm. Tekrar devam ediyorum. Bu sıra hiçbir işlem yapmıyorum. Hani bir önceki sırada kestik ya. Bu sıra tamamen düz örgü olarak örüyorum. Dolanıp şuraya gelelim. Evet, son şişime geçtim. Şimdi örgücü hanımlar, eğer kolunuz çok geniş değilse kesme yapmayabilirsiniz. Yani sorun olmaz. Eğer kol çok geniş olmuyorsa kesmeye de bilirsiniz. Bakın, bir sıra kestim, bir sıra kesmedim. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Şöyle koluma bakıyorum. Kolum hala çok geniş. Bu kenardaki ilmeğimin birisini ördüm. İkisini tekrar birlikte ördüm. Yani başlangıçta ve bitişte kesmelerimiz. İkisini tekrar birlikte ördüm. Diğer bitişe gelene kadar ilmeklerimi düz örüyorum. Son şişime geçtim. Son şişimde de 3 ilmek kalana kadar örüyorum. 3 tane ilmek kaldı. 3 ilmeğin ikisini birlikte örüyorum. Şimdi yine bir sıra kesmeden örüyorum. Kesmiştik. Kesmeden bir sıra dolanıyorum. Yine bir sıra düz ördüm geldim. İlk ilmeğimi örüyorum. İkisini birlikte yine kestim. Bakın kaçıncı kesmem oldu? 1, 2, 3. Yine sıra sonuna kadar örüyorum. Üçüncü kesmemi de yaptım. Bunu neye göre ayarlıyorum hanımlar? Kolun ölçüsünü bulana kadar. Kolun ölçüsünü bulduktan sonra kolu düz öreceğim. Siz de ona göre ayarlayın.
Evet. Son şişime gelene kadar ilmeklerimi hızlıca düz olarak örüyorum. Tekrar son şişime geldim. Burada da kesmemi yapıyorum. Bu şekilde bir sıra ör, bir sıra kes. O aldığımız 5 tane ilmeği bitireceğiz. 3 tane ilmek kaldı. İkisini birlikte ördüm. Son ilmeğimi de ördüm. Aynı şekilde burada da kesmelerimiz oldu. Şimdi 5 kez bu şekilde örelim. Bakın hanımlar, şimdi 5 tane ilmek ekstradan vardı. 5'ini de kestik. Tamam mı? Bunu neye göre ayarlıyoruz? Bunu kişinin koluna göre ayarlıyoruz. Ben de bunu rahatlıkla bakın 3 yaşa çok rahat olabilecek bir ölçüde. Bundan sonra kolu bir miktar örüp şöyle 4-5 sıra örüp bir keseceğim. Ondan sonra da benim ilmeklerim yeter diye kolun bitiş ilmeklerini de sizinle paylaşacağım. Ben sadece şu anda kolu dizdik. Kolun altındaki ilmekleri de ördük, kestik ve güzel bir kol altı elde etmiş olduk bu şekilde. Burada bir tane ilmeğimiz ipimizin başlangıcıymış. Bakın bunu çekince ilmeğim kapandı. Güzel bir kol altı oldu. Hem çok rahat eder bu şekilde hareketi. Bu şekilde kolu bir miktar örelim. Yani bir 4-5 sıra örüp tekrar keseceğim. 4-5 sıra örüp tekrar keseceğim. Çünkü ben bunu yapacağım çocuk biraz zayıf, kollar ince, çok bol geniş bir kol olsun istemiyorum. Şimdi biraz daha örelim. Kolun bitiminde tekrar birlikte olalım. Evet sevgili hanımlar, kolları ayırmıştık. Bir miktar bedenden örmüştük. Ardından şu şekilde bu kadarını ördüm ben. Tamam mı? Bu kadarını ördüm. Şimdi beden genişliğini de vereceğim ben size hemen. Bakın bedenimizin kol altından diğer kol altına kadar genişliği 29 santim. Bayağı bir 2,5-3 yaşına kadar olabilecek çocuğun gelişimine bağlı. Kol yüksekliğini ölçeceğim. Bunlar çok önemli. Çünkü aynı ipi kullanmayabilirsiniz. Yakadan tutuyorum. Kol altına kadar 17 santim yüksekliğinde yakadan.
Şimdi kola geçiyorum. Kolu birleştirdik ve altındaki ilmeklerin kesimini birlikte yaptık. Bunun akabinde 7-8 sıra ördüm, bir tane kestim. 7-8 sıra ördüm, bir tane kestim. 7-8 sıra ördüm, bir tane kestim. Yani şöyle kaç tane ilmeğim kaldı. Şu anda bitecek noktadayım. Şu şişten sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 22, 24, 26, 28, 30, 31, 32, 34, 36, 38, 40, 42 tane ilmekle kolu bitiriyorum değerli hanımlar. Kolun boyunu sizlere vereceğim şimdi. Kol boyu, kol altından kol boyumuz 27 santim. 26,5 27 santim. Şimdi kolu bitirelim. Bedeni artık kime yapıyorsanız onun ölçüsünde yapacaksınız. Kolu ne yaptım? Belli bir miktar ördüm. Yeterli dedim ve lastik yaptım. Kolun şimdi ilmeklerini ikisini bir, ikisini bir örerek kolu bitiriyorum. Kesme tekniğim benim bu. İkisini bir örüyorum. Şişe takıyorum. Tekrar ikisini bir örüyorum. Şöyle yaklaştırayım. İkisini birlikte örerek kol ilmeklerimi de bitiriyorum. Yakadan başlamalı. Yuvarlak yaka, 3 düğmeli, 2,5-3 yaşa uygun kazağımızın kolunu bitiriyoruz. En önemli noktalarını anlattım. Eğer yuvarlak yaka yapmak isterseniz düğmeli değil de sıfır yaka isterseniz Sema 04 Semahat'te mevcut. 6-7 yaşa kadar olabilecek ölçüler var. Şöyle arada bir kontrol edin. Bakın çok sıkı olmasın. Bu şekilde bitiriyorum. Şöyle son ilmeklerimizle birlikte bitirelim. Benim anlatmak istediğim yakadan başlamalı 3 düğmeli çocuk kazağı, yuvarlak yaka.
Bu ipe ve 3 numara şişe göre anlattım. Sizin eliniz sıkı olur, gevşek olur. Artık onu da bilemeyeceğim. Kanalımda kalın. Bir kenarda bildirim zili var. Onu açık tutun. Kırmızı görünür. Üzerine basın. Griye dönüşsün. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Bakın son ilmeğimi de yine ilk baştaki ilmeği aldım ve bunun üzerinden atlatarak bir tane örgü yaptım ve bitirdim. Hiç dikiş yok. Tamamen dikişsiz bir kazak yaptık değerli hanımlar. Buradaki görmüş olduğunuz ipi de tığ yardımıyla böyle içeri çekerek örgünün yanlarından sonunda da bir zincirle, iki zincirle sağlamlaştırın. Evet. Zincirle sağlamlaştırdım. Evet değerli hanımlar, bu kolu bitirdik. Diğer kolu da bunun aynısını yapacaksınız. Etek kısmını da dediğim gibi her kime yapıyorsanız ölçerek yapın, tamamlayın. 3 tane düğme dikilecek. Yakadan düşürme tekniğimiz farklıydı. Farklı bir yaka düşürme yaptık. Onun için de şahane şeker gibi bir kazak oldu. Bu şekilde. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hiranın örgüleri her gün değil bir gün arayla modeli paylaşmaya devam edeceğim. Allah'a emanet olun.